Tarzını baştan aşağı değiştiren genç fenomenin abdest alıp namaz kıldığı anlar gündemde bomba etkisi yarattı. Efe Baycan, Umre'ye gittiği anları sosyal medya hesabı üzerinden "Allahu Ekber" diyerek paylaştı. Zebani Efe, İslam'ı seçti, son hali ibret oldu. Allahu Ekber notuyla paylaştı. Sosyal medyada zebani olduğunu iddia eden ve yaptığı açıklamalarla viral olan 18 yaşındaki Efe Baycan, Müslüman oldu. Sosyal medyada kendisini 456 yaşında bir zebani olarak tanıtan Efe Baycan, gündeme damga vurmuştu. Tek boynuzlu bir atı tanrı kabul ettiğini söyleyen Zebani Efe, pembe saçları ve piercingleri ile dikkat çekmişti. Satanist genç, herkesi bir kez daha şaşırttı. "Onu söyleyemiyoruz maalesef" cümlesiyle ikonikleşen Efe, Müslüman oldu. Saçlarını siyaha boyayan Zebani Efe, kelime-i şehadet getirdi ve Umre'ye gitti. Efe Baycan, Umre'ye gittiği anları sosyal medya hesabı üzerinden "Allahu Ekber" notuyla paylaştı. Zebani Efe İslam ile şereflendi. Sosyal medyada Zebani lakabıyla tanınan Efe Baycan'ın Müslüman olduğu öğrenildi. Efe Baycan sosyal medyada satanist kimliğiyle yayınlar yapıyor ve tartışma programlarına katılıyordu. Yeraltı adlı YouTube kanalı, Baycan'ın İslam ile şereflendiğini duyurdu. Yayınlanan videoda Efe Baycan'ın şehadet getirerek ihram giyip Kabe'ye gittiği anlar yer aldı. Zebani Efe kimdir? Zebani Efe Müslüman oldu mu?